Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Yaraotu ya da Latince adıyla Anthyllis vulneraria, baklagiller yani Fabaceae familyasından çok yıllık kısa boylu ve kısa ömürlü bir bitkidir. Kuzey yarımküreye özgü tüylü yapraklara sahip, sürünücü yabani bir bitki olan yara otuna üç bin metre yüksekliğe kadar kireçli ve çorak arazilerde, kayalık alanlarda veya denize yakın kumullarda rastlayabilirsiniz. Tüm baklagiller gibi yara otu da toprağın azot seviyesini dengeleyen bitkilerdendir. Belki de bu nedenle mineral içeriği zengin olmayan topraklarda yetişebilir ve her tür toprağa kolay adapte olabilir. Nisan'dan Haziran'a dek açan ve kelebek türlerini cezbeden çiçekleri küçük renkli topları andıran yara otunun beyaz, sarı, turuncu, kırmızı ve pembe çiçekleri olan yirmi alt türü vardır. Ben daha çok koyu pembe hatta mora dönük renkte olan türlerine rastlamıştım ki Akdeniz'e özgü olan alt türü de pembe renkli olanıymış. Tohumlarını Temmuz ile Ekim ayları arasında olgunlaştıran bitkiye hanım parmağı, kuzu ayağı, çoban gülü, gümüş çalısı ve Jüpiter'in sakalı gibi pek çok isim verilmiştir. Bitki Meryem Ana ile ilişkilendirilen bitkilerden biridir. Bitkinin yabancı dildeki adı da Woundwort yani yara otudur. Hatta Latince vulneraria yara iyileştiren anlamına gelmektedir. Bunun nedeni ise kök, yaprak ve çiçeklerinin taze ya da kurutulmuş olarak her tür cilt yaralanmalarına karşı kullanılmış olmasıdır. Bitkinin henüz çiçekliyken toplanıp kurutulan çiçeklerinden elde edilen çayı ise öksürüğe, kabızlığa ve kansızlığa karşı bitkisel tedavi amaçlı içilebilir. Tohumdan üretilebilen yara otunun tohumlarını ekmeden önce ıslatmanız gerek, yoksa filizlenmeyebilirler.